Gücünü değil, sevgini göster.
Kadına şiddet her koşulda ret.
Olmaz de, dur de. Kadına şiddeti engelle.
Kadına değil, şiddete el kaldır.
Sen susarsan şiddet büyür. Şiddet büyüdükçe yarınlar ölür.
Kadına şiddete sıfır tolerans.
Kadına yönelik şiddete dur de.
Kadına şiddet son bulsun, dünya huzur dolsun.
Her sessiz kalan şiddet bir gün sizi bulur.
Görmezden gelme, kadına şiddeti engelle.
Kadına şiddet insanlığa ihanettir.
Bu topraklarda kadına şiddete yer yok.
Burası Ordu, havada, karada, denizde şiddete yer yok.
Şiddete uğradığınızda
ya da tanık olduğunuzda
sessiz kalmayın.
Korkmayın.
Utanmayın.
Güçlü kadın, güçlü aile, güçlü Türkiye.